Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatıma. Bugün Amanos Dağları'ndayız ve karşımıza çok güzel bir bitki çıktı. Sizce bu bitki ne olabilir? Bakın çiçeği çok güzel. Beyaz ve ortası sarı. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunlar minik dağ çilekleri. Amanos Dağları'nda resmen biz çok güzel bir çilek tarlası bulduk. Sizlere teker teker gösteriyoruz. Bakın çok güzel çileklerimiz var. Bunlar çok güzel gelişim aşamalarında videoların arkasına fotoğraflar koyacağım. Ve sizler de gelişim aşamalarını göreceksiniz. Merhaba arkadaşlar. Az önce sizlere fotoğrafları gösterdim ve minik bir video çektim ama bir yer daha buldum ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok güzel. Yine minik minik böyle göstereceğim. Burada mesela bir çileğin çiçeği var. Görüyorsunuz bu şekilde bir çilek çiçeği oluyor. Hatta bunun içindeki de hani görüyorsanız şu an göstermeye çalışıyorum. İçindeki bu sarı olan yerde çilek aslında. Daha sonra gelişim aşamasında gördüğünüz gibi şu başındaki hali alıyor beyaz. Daha sonra tam da güzel geldi. Gördüğünüz gibi şu daha kırmızı olmamış kısmı oluyor. En son kısmı da gördüğünüz gibi ellerimizde önceden topladığımız gibi çileklerimiz dallarının başında böyle bizi bekliyor. Bizler de geldik, hem topluyoruz. Daha sonrasında biz evimizde bu çileklerden çilek reçeli yapacağız. Nasıl yaptığımızı da size hem yaparak size anlatacağız. Çok güzel bir video olduğunu ve çok güzel bir bitki gelişim videosu olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi çilek reçeli tarifimize geliyoruz. Tabii ki de bizim çileklerimiz gördüğünüz gibi dağ çileği ve bu normal çilekten aşırı derecede küçük. Görüyorsunuz ki şimdi suda beklettik biraz, hem de yıkadık. Bu çileğimizi şimdi fincanla ölçeceğiz ve fincana dolduracağız. Fincanla şeker ölçümünü yapacağız. Bir fincan, işte onun üstüne kaç tane şeker olduğunu hesaplayacağız. Şimdi tek yapmamız gereken fincana doldurmak. Evet arkadaşlar, bu şimdi bir fincanımız doldu. Şimdi geri kalanı da bir fincan daha yapacağız. Tabii ki de bunu biz gördüğünüz gibi tenceremize döküyoruz. Evet, şimdi de yarım fincan oldu ve bütün çileklerimiz hazır. Gördüğünüz gibi küçük çileklerden hazırladığımız için bu şekilde az oluyor. Ama tabii biz bunu normalde yiyebiliriz. Ama ben şimdi reçelini de size göstermek istedim. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar 1,5 fincan çileğimiz oldu. Ve 1,5 fincana 1,5 fincan olarak da şeker hazırlayacağız. Şeker koyacağız. Şimdi şekerimizi ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu her şeyimiz hazır. Sadece suyumuz kaldı. 1,5 fincan da suyumuzu ekliyoruz.
Daha sonra da bunu pişiriyoruz. Daha en sonda kahvaltıda güzel bir reçelimiz oluyor. Dağ çileği reçelimiz. Reçelimiz tam olduğunda da en sonunda size kıvamını da göstereceğim. Yani bir çileği sadece normal yemekten sonra da sadece yemek için değil, bunu kahvaltıda da güzel bir çilek reçeli olarak da kullanabiliriz. Bunu da göstermek istedim. Biraz tarif gibi oldu ama bu da bir dönüşüm gibi bir şey. Çünkü çileği normal bir şekilde yemektense bunu daha sonralara saklayacak bir reçel haline de getirebiliriz. Biz de bugün çilek yaptık ama nasıl bir çilekten? Küçük çileklerimiz, dağ çileklerimizden bir reçel yaptık. Hadi bakalım son hali nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz ki dağ çileği reçelimiz kaynamaya başladı ki minik minik çileklerimizi görüyorsunuz tam şuralarda. Güzel bir çilek kokusu geldi ki şöyle bir özelliği var dağ çileğin. Normalde aldığımız, manavlarda aldığımız, yetiştirdiğimiz büyük çileklerin dışında daha farklı bir rehası var, kokusu var bu çileğin. Kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ederim. Eğer bulabileceğiniz bir mekanda varsa böyle bir çilek, kesinlikle tadın farkını anlayacaksınız ki biz Amanos Dağları'nda bu çilekle karşılaştık. Çok güzel. Hani böyle hiç göremeyeceğiniz bir yerlerde ama bir kere gördükten sonra da acaba şu da çilek mi diye çok merakla göz atıyorsunuz ve gerçekten size görünüyorlar. Biz de Amanos Dağları'nda gezerken yıllar önce bunu fark ettik. Hatta kökünü alıp böyle kendimiz diktik ve diktiğimizde de gerçekten meyvesini aldık. Şu anki gibi birçok kez biz bu reçeli yaptık aslında. Gerçekten hala kokusu mesela normal bir çilekten farklı. O yüzden biz bu çileği çok seviyoruz. Hatta minik olmasıyla da insana daha farklı bir tat katıyor. Biz arada böyle reçellerini de yapıyoruz ama bu da bir geri dönüşüm bence. Çünkü aslında yenilebilecek bir şeyi tekrar yenilebilir hale getiriyoruz. Hatta daha uzun süre kalıcı hale getiriyoruz reçel yaparak. Sizler de aldığınız çilekleri, yaptığınız bitkileri, yetiştirdiğiniz bitkileri bu şekilde sizler de kendiniz evlerinizde değerlendirip reçel haline getirip onu uzun süre kalıcı hale getirebilirsiniz. Ki biz çilek reçelimizi de bu şekilde düşünerek yapıyoruz ve hazırlıyoruz. Ki sevdiğimiz meyveleri bu şekilde dönüştürdüğümüz zaman daha hoş bir hal alıyor. Ki bunu yemesi de bir ayrı zevkli oluyor. Gerçekten tadı çok güzel. Bakın şu anda altını kıstık. Birazcık daha pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra reçelimiz hazır olacak. En son kısmını da sizinle paylaşacağım.
Şimdi biliyorum konumuz hep çocuklarla, oyunlarla, masallarla, bitki gelişimleriyle ilgili. Ama böyle bir bitkiyi, meyveyi bulunca da bunu nasıl değerlendirdiğimizi sizlere paylaşmadan bırakmak istemedim. Sadece resimleriyle kalsın istemedim. Bunu reçelini nasıl yaptığımızı da göstermek istedim. Ki güzel bir anı olarak kalacağını düşünüyorum. Sizler de bu şekilde beni takip ediyorsanız ve şu ana kadar da izlediyseniz videomu, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın ve desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, çilek reçelimiz artık oldu. Şimdi çilek reçelimize bir tane daha koyalım. Hem de siz de görün nasıl bir halde olduğunu. Çok güzel, kokusu da çok güzel, emin olun. Bu şekilde çilek reçelimizin de sonuna geldik. Artık bitirdik. Afiyetle yiyeceğiz. Tabii sizler de böyle evlerinize gelen meyveleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir çilek reçeli tarifi oldu. Bu şekilde de çilek reçelimizin sonuna geldik. En son tadım yapacağız. Zaten çilek reçeli, çilek dediğimiz gibi çok güzel bir meyve. Tadıyla da güzel. Sadece bunun farkı küçük ve tadının farklı, çilek kokusundan farklı olması. Biz yaptık. Siz de inşallah bu şekilde meyvesini bulup da yeme fırsatınız olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Resimler ile hoşça kalın.
Böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize Amanos Dağları'ndan selamlar.